Alıyorsun oynayacağım.
Neden ağlayacakmışsın?
Ama anne daha
Yapamıyorum.
Kalp yapamıyorsun. Ama Lila gösteriyor burada. Lila otur bakalım sen de Adanın yanına. Nasıl kalp yapamıyorsun?
Nereden güzel?
Neler yaptın? Bu senin kağıdındı galiba. Neler yaptın? Göster bakalım.
Bana kalp bu sekte. Gel. Bana bir şekilde kalp.
Evet. Başka ne yaptınız?
Bir de ben dilek yaptım.
Evet, çok güzel bir çilek var burada.
Elmeda.
Birazcık da karalama var. Sen gökkuşağı yapmıştın.
Ben de
Ne yaptın? Göster bakalım.
kardeşim. Onu dilek de yaptım bana arkadaşlar.
Evet.
Kelebek de yapmışsınız.
Evet, Ayde de. Yağmur çizdik, bulutları çizdik. Bak çok güzel, sen burada bulut çizmişsin.
Ay dedemi. Ay dedemi. Ay dedemi. Yağmur. Ay dedemi.
Evet.
Ay dedemi.
Gökkuşağın vardı. Bak burada çok güzel Ada gökkuşağı yapmış.
Bak yapmıştım. Hani ay dede? Bak yapmıştım.
Evet.
Hani ay dede? Bu mu ay dede?
Ayde de burada. Evet. Ay.
Bu mu ay dede?
Ay evet, dede değil ay.
Bak. Bak. Yapmıştım burada.
Evet, kalp çizdin ama birazcık daha çalışırsak olabilir.
Aa anne, bunu da ben düşmüştüm.
Evet, neydi o?
No.
No. Evet. Hadi bakalım. Burada da var.
No. No.
No çarpı.
No type.
Evet.
Evet.
Ama sen de güzel resim yapmışsın Ada.
What? Anne onun resmi görünmüyor.
Evet. Başka neler var orada? Civcivin neredeydi? Yılanın neredeydi?
Anne gördün mü? Bu benim de aklımda. Ya bana yine kalp düştü.
Yavaş, sakin olun. Telefonum fırladı resmen.
Nerede ya? Nerede yılanımla duydum domuz?
Burada sarı yapmıştın bence. Bak burada, bak gördün mü? Sarı yapmıştın. Bak burada dili var.
Ama anne bu benim kağıdım değildi.
Burada gözü var. Ama siz karışık karışık.
Ama mavum değildi. Benim mavum yoktu.
Hayır, karışık karışık yaptığınız için öyle oldu bence.
Benim mavum yoktu. Ben biraz ağlayacağım.
Neden ağlıyorsun ya?
Ama dizebilmişsin, dizebilmişsin.
Ağlamana gerek yok.
Bak.
Çizebilmişsin.
Burada. Bak burada.
Ablan gelince sana öğretsin mi?
Ama burada nerede geldi?
Damla ile Cemre birazdan gelir, size öğretir, tamam mı?
Ben sana ne düştüm ben? Anne bana ne düşmüş?
Ne çizmiş sana?
Kula resmi.
Ne resmi? Kuş gibi.
Kula resmi.
Kola resmi mi?
<laughs> Duş resmi.
<laughs> Kuş resmi, evet, kuş çizmiş.
Kola gibi aynı.
Evet, şişe gibi diyeceksin, şişe.
Puş gibi.
Hı.
Puş gibi.
Öyle şeyler yapmıyoruz.
Ünü, ünü, ünü.
Ağlaman geçti mi şimdi? Hala ağlamak mı istiyorsun? Niye ya?
Ada ben de sana kalp çizmiştim böyle.
Evet, çizebilmişsin artık. Bence gerek yok.
Ada duydun mu sana böyle kalp çizdim ben.
<laughs> Hayır, ağlama. Niye ağlıyormuşsun?
Ne duydun mu?
Çok güzel olmuş.
Sana böyle kalp çizdim.
Kalp yapamıyorsun değil. Yapabilirsin sonra. Yarın da başka bir video çekelim, tamam mı?
Anne duydun mu? Ben çizdim kardeşime.
Bence çok güzel resim yapmışsınız. Ben çok beğendim.
Anne duydun mu? Sana kelebek de çizdim.
Niye küstün?
Ada duydun mu? Sana kelebek de çizdim.
Ya.
Anne kardeşime.
Niye küstün?
Anne kardeşime kalp. Kelebek. Fikir. Fikir de çizdim anne.
Evet. Tik.
O da. Anne kuş da yapsın buraya.
Tamam, kuş da yapalım. Ama ben senin çileğini çok beğendim ve yağmurlarını ve bulutlarını da çok beğendim.
Gideyim de.
Tamam Ada, hadi gel bakalım. Gel, yarın bir tane daha resim çizeceğiz beraber.
Kelebeğim de. Kalbim de.
Hadi.
Ve kalbim.
Affettin mi? Kime küstün sen şimdi?
Kalp.
Lila'ya. Lila sana küsmüş, ne yapacağız?
Ağlıyorum.
Ay, ağlıyor musun şu an? Ama şu an sanki Lila da ağlıyor. Küstüler. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Kapatma.
Kapatayım. Niye kapatmayayım? Kapatmayayım mı? Niye, ne yapacağım?
Orada dur. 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 Bana küstü için ben de ona küstüm. Ben de sana ağlıyorum.
Şu an ağlıyor musun?
Derdim de ağlıyorum.
Sen de mi küstün?
Evet.
İkisi de küstü. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Kapatmayayım mı?
Bak ne bulamıyorum.
Kapatmayayım mı ben bunu? Hı, kapatmayayım mı ben bunu? Neredesin Lila, gözükmüyorsun. Kafan nerede Lila? Lila!
Kafam da çıkıyor.
Hayır, gözükmüyor çünkü ben senin kafanı çekiyorum. Böyle kaldır. Hadi bay bay, görüşürüz.
Popo.